Herkese merhabalar. Breathedge'in yeni bölümüne hoş geldiniz. En son ne yapıyorduk? En son bayağı bir malzeme topladık. Kıyafeti falan bulduk. Şimdi şöyle önce şunu bir baştan söyleyeyim. Nerede abi bu dağıtıcı? Şurayı ne içeriden ne dışarıdan sökebiliyorum. Parçalamayı engelleyen bir şey var dedi. O, yukarı çıktım. Bir saniye abi. Şuraya e, enerji şey kaçırıyormuş, hava kaçırıyormuş. Sakız koydum. Sonra geri kaldırmamız için kazıyıcı gerekli diyor. Yani zaten e, umurumuzda değil artık, base yapmayı geçtik artık. O yüzden kazıyıcı yapmakla uğraşmayacağım. Malzememi harcamayacağım. Orayı da dursun, kullanmayacağım. Zaten büyük ihtimal artık bu base'e ihtiyacımız olmayacak gibi duruyor. Radyasyonu azaltma görevleri e, bitmek üzere. Şimdi envanterime bir sürü malzeme aldım. Şimdi onlarla ne yapacağız? İlk yapacağımız şey kıyafet. Sedir uzay kıyafetini yapmamız gerekiyor. Önce şunu bir yapalım. Şu bir aradan çıksın. Şimdi niye bu kadar malzeme aldın diyeceksiniz büyük ihtimal. Onları da hemen göstereyim. İki jeneratör yapacağım. Bunlar radyasyonu azaltmada kullanmamız gereken eşyalarmış. O yüzden yapacağım şimdi. İki tane de kompansatöre ihtiyacımız var. Aslında hem şey için e, radyasyonu azaltmak için hem de şimdi yapacağımız şey için lazım. Onu da hemen göstereceğim. Şimdi bir de şöyle bir şey yapacağım. Herkes demiş ki e, şeyde bu rehber videolarında veya rehber forumlarında yanınıza patlayıcı alın demişler. Patlatıcı silah. Yani oyunun sonuna doğru bayağı lazım oluyormuş. O yüzden dört tane daha ekstra yapacağım. Yanıma alacağım. Bunu da yaptık. Şimdi abi yukarı çıkalım. Evet, şimdi yapacağım şey tabii ki de ZAZ-I aracı. Nasıl bir şey ben de bir merak ediyorum. Umarım içinde oksijen oksijen e, sağlıyordur. Ohoho abi yaptık. Sonunda. Yani gerçekten sonunda yaptık. Şöyle bir tipe bakar mısın? <laughs> Araca böyle bir şeyler eklemişler, Jetmet. Bayağı güzel gözüküyor. Umarım içinde oksijeni sağlıyordur. Aynen. Oksijenimiz gitmiyor. Tamam abi, artık benim yeni aracım bu. Ya motor da hızlıydı falan ama bir saniye, yakıtı niye az başladı? Abi yakıtı az hem de hasarlı. Şöyle hemen tamir <laughs> edeyim. Aynen, şimdi e, ne yapacağız? Yine ben biraz hazırlanmam gerekiyor. Bir şeyler almam gerekiyor yanıma. Ondan sonra radyasyon azaltmaya gideceğiz. Arkadaşlar şimdi geri geldim. Ne yaptın diyecekseniz. E, şeyleri e, bıraktım. Dayanıklılığı az olanları bıraktım. Onun yerine şunların üçünü temizinden yapacağım. Bir de yanıma bu kıyafetleri de alacağım. Şu an için yani lazım olacak mı bilmiyorum. Bu kısmı bilmiyorum.
O yüzden askeriyi aldım. Elektriği üzerimde giyili. Mühendisi aldım. Bir de yaptığımız yeni sediri alacağım yanıma. Şimdi bir de yanıma ekstra alacaklarım. Onları da şimdi yazdım. Ee, baka baka alacağım şimdi. Ondan sonra da gideriz. Ondan önce şunları bir... Aslında belki şu dağıtıcıya bile ihtiyaç olmaz, olmayabilir. Çünkü artık base yapmayacağız. Bilmiyorum, yine de yanımızda dursun zaten. Yani çok fazla slot kaplamıyor. O yüzden şimdilik o yanımızda kalsın. Oksijen mumu lazım olur mu bilmiyorum. O iki tane bir kalsın önce. Şimdi abi iki alkaliye ihtiyacımız varmış. Bunları alalım. Ee, iki bant demişim. İki bant. Onları alalım. üç elektronik demişim. üç elektronik. Tamam, onu da aldım. üç plastik. bir, iki, üç. Ee, başka ne diyoruz? üç metal demişim. iki alkali dedik. dört rezin demişim. Pardon, yok. altı rezin demişim. Abi altı rezin aldığımız zaman bayağı envanterimiz doluyor. Diğerlerini nasıl alacağım? iki bant. Ha pardon, bantı almışım. Bir saniye üstünü çizerek şey yapayım ki kafa karışıklığı olmasın. üç plastik. üç kablo almam gerekiyormuş. Hemen o da burada. üç kabloyu aldım. Elektroniği aldım. Rezini aldık. Metali aldık. Alkaliyi aldık. Bir tek neye ihtiyacımız var? altı titanyum. Aynen abi, altı titanyum. O beş tane alabildim. Mumu bırakacağım. Hatta diğer mumu da bırakacağım. Şöyle üç, beş, altı. Tamam. Herhalde şu an için tamamız. Arkadaşlar şimdi malzemelerimi aldım. Araca bindik, gidiyoruz. Şimdi e, radyasyonu tamamen bitireceğimiz yere gidiyoruz. Bakalım orada bizi ne bekliyor. Şu işaret var. Bir de şu işaret var. Diğerini şu an için bilmiyorum. O yüzden bir önce şuna gidelim. Yalnız herhalde e, bizim o elektrikli süpürgeden bir tık hızlı. Çok hani ahım şahım bir hızı artmadı. Bence artısı sadece şey, oksijen.
This debris clearly doesn't belong to the liner, as it is made with outdated technologies. If you look at the spaceship's debris in the distance, we can assume that the liner didn't just explode, but it initially crashed into an unknown spherical structure, the debris of which we can see now.
Tamam abi, ne dedin şey yapmadım, pek umurumda.
It's an extremely unsafe place. I can't even use my main systems, only the built-in processor, which is perfectly protected from power surges, but is not able to count to ten without errors.
Son derece güvensiz bir yer. Arkadaşlar gördüğünüz gibi girişinde iki tane şey var. Aslında bu enerji e, çekirdeklerini şu iki tane bu zımbırtıyı yapmamız için kullandığımızı burayı patlatarak kullanabilirdik. Ama ben direkt elektrik mühendisi, e, mühendisi uzay kıyafetiyle direkt geçeceğim burayı. Şimdi şöyle bir girelim. Bakalım bizi içeride ne bekliyor.
It reminds me of old space stations that were used about fifty years ago for communication between planets. Besides, some components were produced at the Breathedge Agency factories for sure.
elli yıl önce diyor abi.
Şimdi şurada taranacak bir şeyler var. Oh, bu arada yiyecek. Yiyeceği unuttuk. Nasıl yapacağım bilmiyorum.
A simple replacement for a stool.
Ne dedi abi? Ha. Divan. Bu neymiş abi? Herhalde oturmak için bir yer. Ee, kit var. Onu aslında bıraktım. Bizdeki olanı. O yakıt var. Aslında abi rafine metal de var. Ben şu besini de yiyeceğim. Rafine metali alırım. Nerede abi rafine metal? Nereye gitti? Ya arkadaş bu oyunda şunların uçması kadar gıcık bir şey yok. Nereye kayboldu? Aldık mı acaba? Yok. Almamışım. Abi kör oldum. Nerede bu? Ha, şuraya uçmuş. <laughs> Tamam. Şimdi şurada bir kayıt alacağım. Bazıları demiş ki burada e, şey oluyormuş. Forumlarda yazmışlar. Bug falan oluyor demişler. Bilmiyorum yani, şimdi kayıt alalım. Böyle bir içeri bakalım. Herhalde buradan gidilmiyor abi. Şöyle bir aşağı inelim.
I have no idea how they got into the closed system of the aquarium, but there are no more fish here.
Abi balığı geç, buraya niye hamster atmışlar? Manyaklar. Oha abi yine rafine metal var ya. O su var. Suyu ben <laughs> şimdilik
The new suit won't reduce the core's activity, but will increase your radiation resistance, which is equivalent. Almost.
aynen kıyafet e, bir tane şeyi azalttı.
If I were to design a trash can, everything would have...
Radyasyonu.
Of all the potential of the Cedar spacesuit, you managed to use only its improved material for the lighter, but even this is enough to increase your chances of survival.
Şöylece içeceğimi içeceğimi de fullledim. Envanteri de fullledik. Abi yine rafine metal var. Ben burada nasıl yapacağımızı bilmiyorum. Yani yeri nasıl ayarlarız? Aslında patlatıcının bir tanesini bırakabiliriz. Zaten dayanıklılığı bayağı düşük. Vallahi illa <laughs> bırakmam gerekiyor bir şeyleri. Herhalde burada başka bir şey kalmadı. Şöyle devam edelim. Hani envanter çok sıkıntı abi. Buraları nasıl halledeceğiz bilmiyorum. Ha, yukarıdaymış yer. Bayağı kafa karıştırıcı bir yermiş. Bu ne abi?
A detailed plan of the habitation module.
Yaşam kapsülü. Yaşam kapsülleriyle pek aram iyi değil.
These rooms look like someone's shelter, but it has had no occupants for a long time.
<laughs> Oo abi su var, oksijen tüpü var. Gözünü seveyim. Yanıma hiçbir şey alamıyorum. Alamıyorum abi. Hiçbirini alamıyorum. Burada şimdi taranacak bir şey var mı? Ona bir bakalım. Herhalde yok. Sadece şu vardı. Şöyle bir içeri girelim. Bakalım içeride ne var. O yere yapıştım abi. Yere yapıştık. Eleman burada.
One of the first prototypes of the Breathedge Agency spacesuit, Without any artificial intelligence.
Prototiplerinden biri. He. Çıkar dediği herhalde şey mi? Kaplama, ha, yastık falan var da onlara ihtiyacımız yok. Abi rafine metal ya. Nasıl yapacağız bilmiyorum. <laughs> beş tane rafine metal. Sonuncuyu da alasım var şuradan. En azından yanımızda altı tane olsa e, iyi olurdu. O adam burada gelmiş yazmış.
The cause of death was a blunt injury to the head about thirty years ago.
otuz yıl önce kafanın kör bir cisimle vurulması.
The body mummified due to the sterility of the environment.
Abi o surat ne, gözünü seveyim. Tuhaf olmuş. <laughs> Öyle şimdi etrafa bir bakalım. Buraya baktık. Şöyle ışığı açasım var ama bu sefer de çok parlak abi. Böyle bir etrafa bakınalım. Kurucular. Abi Elon Musk değil mi bu? Şu da şey, e, Apple'ın zımbırtı adamı ölen.
A useless item. You could make a similar one.
Adını unuttum ya adamın. Ulan herkesin tanıdığı bir...
There's no such design in my catalogs.
<laughs> Neyse abi. Çerçeve diyor. Güzel. Çerçeve bulduk. Abi burada yiyecek içecek var. O burada şey var, yakıt var. Bende bir tane var zaten. Oraya gitmeden önce başka bir şey var mı? Herhalde yok. Aynen abi, buralar hep loot kaynıyor.
Now this is something interesting. It's worth taking a closer look.
Kılavuza çalış. Yakından bakmaya değer. Nereye bakacağız? Bunlar ne abi? Menüye dönmek için E S C tuşuna bas. Ayarlarla fare tuşuyla tıkla. İncele şablon. Menüye dönmek için E S C tuşuna bas. Ayarlar sonra fare tuşuna tıkla. Ee, oyun radyosunu azalt. Etkinleştir. Anlamadım abi. Bu niye var böyle bir şey? Yapalım o zaman.
There are some undeclared functions of several Breathedge Agency inventions here. Please note section I S R one Protection Increase Rad R fifty-three chip.
Bu kısa pratiği ben de aynı çip takılı.
It's about the first spacesuit prototypes.
Bu adımları takip etmeye çalış.
I have the same chip installed in me. Try to follow these steps.
Tamam, sedir kıyafetini giydik. Şimdi onu mu yapalım? Yapalım abi. Oyun dedi. E, radyasyonu azalt. Uygula.
Protection Increase Protocol activated. The threshold of radiation resistance has increased.
Radyasyon dördüncü bölüm mü?
So you're saying we could have done this from the start? It looks like we coded the task.
İkinci bölüm mü bitti?
The sensors detect a significant decrease in radiation.
Oo.
Unfortunately, so much debris got into the core that we now have even less time before it destabilizes. I recommend exploring new areas in search of means to survive and return to the inhabited sectors of space.
En, en çok en fazla. Abi geri dönemeyeceğiz mi?
By the way, did you notice that you've passed the third chapter?
Üçüncü geç farkı sen konuyla bilgi vermeyi unuttum.
I think I forgot to display the text about it.
Ha, üçüncü <laughs> bölüme şimdi geçtik. Çekirdeğe ne oldu? Neden sürekli patlamaya çalışıyor? Artık daha az parlıyor. Onu durdurmaya mı çalışıyor?
Unfortunately, it's still impossible to track the location of your interlocutor. If some kind of script Doesn't trigger here right now, we'll be stuck here for a long time.
Abi üst üste konuşma, anlamaya çalışıyorum seni. Burada neredeydi abi bu görev mesajları?
But I think Chapter four started quite a while ago, didn't it? Seems like you did something wrong, as always.
Görünüşe her zamanki bir şey yanlış yaptın.
I suggest you start a new game and try again.
Yeni oyuna başlama tekrar deneme tavsiye ediyorum. Oha abi.
Come to think of it, forget it. Judging by the analysis of my sensors, the launch mayonnaise was completely absorbed by the core and destabilized it.
Boş ver.
The radiation level decreased to a critical minimum. It's time to visit Normandy before it's too late.
Ha, Normandy'ye git diyor. Abi mesajları tam okuyabiliyor muyuz? Nerede? Ee, görünüşe göre üstesine sensör ve radyasyon önemli azaltma tedbiri. Fakat ne yazık ki çekirdeğe o kadar çok enkaz, e, enkaz parçası girdi ki istikrarını kaybetmeden önce artık çok daha az vaktimiz var. Hayatta kalmak ve uzayın üzerinde yaşam olan bölgelere dönmek için yeni alanlar keşfetmeni tavsiye ediyorum. Ee, üzerinde yaşam olan bölgelere dönmek için yeni alanlar keşfetmeni tavsiye ediyorum. Ne demek istedi onu anlayamadım. Herhalde burada bitti. Abi bölüm. Aynen bölüm bitti. Normandy'ye ulaş dedi. Burada ne var abi? Burada bir küçük dolap varmış. Onu da bulduk. Normandy'ye git diyor. O.
We can assume that this station was some experiment of the Breathedge Funeral Agency, but the lack of any information about it, as well as the dead crew member, can lead us to think that this was probably illegal. On behalf of the funeral agency, I apologize for your possible complicity in the illegal activities of our company.
Abi şimdi ben şöyle yapacağım. Şuradaki e, şeyi almak istiyorum, yakıtı. O yüzden <laughs> araca geri dönüp yakıtı kullanıp bu yakıtı geri alacağım. O yüzden şimdi araca bir döneyim. Araca bir döneyim. Herhalde bir sonraki bölüm burayı terk mi edeceğiz abi? Ne demek istiyor anlamış değilim. Şöyle bir kayıt alalım. Ne olur ne olmaz. Kayıt almakta fayda var.
I warned you, don't touch the active cores.
Hop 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 hop. Abi iyi ki kayıt almışım. İyi ki kayıt almışım.
You lie again. You are here, that means death was impossible. Tell truth.
Yükle abi. Yalan söyle bana diyor. Ölmedim ben. Yükle, kaydı yükle. İyi ki kayıt almışız arkadaşlar. <laughs> Yamuldum daha demin çok hızlı dışarı çıktığım için. Şu alanları keşke patlatmış olsaydık. Ama bombamız yok. O yüzden es geçeceğim. Şöyle herhalde buranın arka tarafı da açık. Direkt arka tarafından alırız yakıtı. Şöyle o tarafa doğru gideyim. Yalnız şu aracın içinde oksijenin gitmemesi çok iyi oldu. Çok iyi işimize yaradı. Şimdi şöyle dolduralım. Aynen doksan dokuz yüz bayağı doldurduk. Diğerini de alacağım. Ne olur ne olmaz yakıtı olsun bu da. Şöyle envanterimize full arkadaşlar. Bundan sonra neyle karşılaşacağımızı ben de pek bilmiyorum. Şöyle diğer yerinde girişine bir gidip bakalım. Sonra da bu bölümü burada bitirelim. Sonra da bakarız Normandy'nin içine, bir sonraki bölümde bakarız. Dediğim gibi çok uzun tutmak istemiyorum bölümleri. O yüzden kısa kısa yapalım, geçelim.
Araç iyi ya. Çok şey yavaş değil. Aynen. Keşke şeyi yapmış olsaydık. Büyük oksijenle jet hızlandırıcının daha büyüğünü.
According to my calculations, the next decrease in the radiation level will occur in seventeen hours when the shell of the core overheats.
Ama bulamadık maalesef.
The decrease in the radiation level will be significant, and it will last from three to ten seconds, after which the explosion will follow, splitting us into atoms.
Patlama bizi atomumuzu ayırdık sonra üç ile on saniye arasında sürecektir. Bu konu hakkında acele etmeni büyük bir önemle tavsiye ediyorum.
With this in mind, it's highly recommended that you hurry.
Oha abi. Cidden bir sıkıntı olacak ya da oyun bize yine dalga geçiyor olabilir. Trollüyor olabilir. Bence trollüyor olabilir. Şöyle şuraya bir gelelim. Aynen abi, şöyle bir ucundan da bakmış oldum. Arkadaşlar bu bölümü burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde buranın olayı neymiş bakarız. Belki de farklı bir chapter'a geçer yine, belki, bilmiyorum. O yüzden bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.